Selamünaleyküm. Değerli takipçilerim, mini bir kargom geldi. İçin, içeriğine inanın ben de unuttum, ne olduğunu bilmiyorum. E, yalnız e, bu kargodan önce bugün günlerden cuma. Bu gece e, arkadaşlar sahura kalkıyoruz. Oruç tutacaklar için söylüyorum. Yarın oruçlu olacağız Allah'ın izniyle inşallah. Bu akşam teravih namazları da başlıyor. Hepimiz için hayırlara vesile olsun diyorum. Allah tuttuğumuz, tutacağımız oruçlarımızı, kıldığımız, kılacağımız namazlarımızı da dergâh-ı izzetinde kabul ve makbul eylesin. Evet arkadaşlar, şimdi kargomu Bismillahirrahmanirrahim deyip açıyorum. Bakalım içinden ne çıkacak. Ben de arkadaşlar verdiğim siparişin ne olduğunu unuttum. Oğlum tarafından e, sipariş edilen bir ürün vardı. Ha tamam, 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 tamam. Anladım. Değerli dostlar, dört gözle beklediğim bir ürün aslında da unutmuşum ben bunu. Bu arkadaşlar e, parmağa takılan bir adet yüzük gibi kullanılan nedir arkadaşlar? Bak, bunu da kırmışlar. Kırık geldi bak, görüyor musun? Yoksa yapısı mı böyle? Kırık da olabilir, olmayabilir şimdi. Hemen de kırık diye geçmeyeyim de. Neyse. Değerli dostlar, parmak saati. Bildiğimiz normal saat arkadaşlar. Böyle bir saat siparişi vermiştim. Gümüş rengi. O gelmiş. Evet. Başka bir şey var mı içinde bakalım. Başka herhangi bir şey olduğunu sanmıyorum. Evet. Yok arkadaşlar. Evet. Şurası takılacak. Parmağıma göre ayarlanacak arkadaşlar. Şöyle parmağa takılı bir mini bir saat arkadaşlar. Bu pilli midir, kurmalı mıdır onu bile bilmiyorum. Bakacağım. Kurmalı olabilir, olmayabilir. Allah Allah. Ne ya? Araya bir şey sokmuşlar. Heh, çıkarttım onu. Şimdi bastırdığımızda, dur önce ayar yapacağız. Saatimiz kaç? Saatimizi görmemiz lazım. Telefonumdan bakayım. on bir kırk altı. on bir kırk altıya ayarlayalım. Çalışıp çalışmadığını görelim değerli dostlar. on bir kırk altı. Herhalde şöyle mümkündür, uygundur. Şimdi kurmalı arkadaşlar, pilli değil. Kurulduğu zaman da çalışacağını ümit ediyorum.
Evet. Bir miktar çevirdim. Kurar gibi yaptım arkadaşlar. Saat çalıştı. Acaba oradan belli oluyor mu? Şöyle göstereyim. Bakınız. Saniyesi dönüyor arkadaşlar. Evet. Bu da böyle bir şey. Yani özendim, heveslendim. Kol saatim yoktu. Hiç değilse dedim böyle bir parmağımda yüzük gibi taşırım diye düşündüm. Ve böyle bir sipariş ettim arkadaşlar. Çok şükür ki uzun zamandır da bekliyordum. Yurt dışından geldiği için bayağı bir uzun sürdü. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar.